Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Sevgili Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Somali'nin sizlere bolca selam ve dua iletiyoruz. Bugün Rabbimizin rahmeti ve sizleri değerli bağışlarıyla Brunnen Vohwinkel su kuyusu açmak için bir araya geldik. Bu hayır işiyle Somali'nin Şeyh Aden Nur köyünde iki yüz aile kardeşlerimiz kalplerinde mutluluk hissedecekler. Bu kuyu için Wuppertal, Vohwinkel ve civarından katılan herkese dualarımızı göndermek istiyoruz. Allah bizler bu hayır, bu hayırlı günde bir araya gelmek fırsatı verdiğin için sana şükürler olsun. Senin sonsuz lütfunla su kuyusu açmak niyetiyle burada bulunan her bir, bir kişinin dualarını kabul buyur. Yaptığımız bu hayır işinde bizlere yardımcı olan herkesi, herkesin gönlüne bereket ve huzur doldur. Amin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.